Enerjide dışa bağımlılığın giderilmesi için kaynak arayışlarına hız verildi. Türkiye uzun yıllardır karada petrol arama ve üretim çalışmaları yaparken, denizlerde de doğalgaz ve petrol arama faaliyetlerine ağırlık vermeye başladı. Batı Karadeniz'deki doğalgaz keşfinin ardından Doğu Karadeniz'de de ümitlendiren haberler gelmeye başladı. Gümüşhane Üniversitesi Doğa Bilimleri Fakültesi Jeoloji Mühendisi ve Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nafiz Maden, Doğu Karadeniz'de petrol rezervinin bulunup bulunmadığına dair numune almak için Eylül ayında denize açıldı. Çayeli ilçesinin yaklaşık 7 mil açıklarında suyun üzerinde bulunan tabakalardan örnekler alıp petrol potansiyelini öğrenmek için Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na gönderdi. TPAO'ya gönderilen numunelerin sonucu Maden'e ulaştı. Madene ulaşan analiz sonuçlarında denizin yüzeyine sızan sıvının ham petrol olduğu ortaya çıktı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Nafiz Maden, numunelerdeki sızıntının doğal petrol kaynağı olduğunun ispatlandığını söyledi. Günde 1 ton petrolün denizin yüzeyine aktığını belirten Maden, litrede 59 miligram suyun içerisinde toplam petrol hidrokarbon var. Yani bu deniz suyunun petrol tarafından kirletilmiş olduğu ortaya çıkıyor. Bu TPH kısaltmasıyla, yani toplam petrol hidrokarbon, bu petrol ne oluyor? Denizin yüzeyinde akıyor. Hafif olan kısım hava güneşli ise buharlaşıyor ve havaya karışıyor. Eğer ağır olan kısmı da yine asfaltit şeklinde denizin tabakasına tekrar çöküyor. Oradaki Çayeli açıklarında yapılan hesaplamalar, jeofizik ve uydu verilerinden yapılan hesaplamalar sonucunda günde 1 ton petrol denizin yüzeyine akıyor. Bunu yıla vurursak 365 ton yıllık petrol sadece sızıntı şeklinde yüzeye çıkıyor. Rezervuarda daha ne kadar var, onları da ortaya çıkarmak gerekiyor. Doğu Karadeniz'de sadece Rize'de bu petrol sıkıntısı yok. Elimizde Doğu Karadeniz'de Sinop'tan Hopa'ya kadar, hatta Gürcistan'ın Batum açıklarında da 4 tane yerden petrol sızdığını düşünürsek, Doğu Karadeniz'in ben petrol açısından verimli olabileceğini düşünüyorum şeklinde konuştu.